Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'ta on bin kupa olma hevesindeyim. Evet, on bin kupaya daha çok var. Gördüğünüz gibi daha çok var. Neyse. Şimdi biz karakterlerimizi değiştireceğiz. Hem buna bunu seçelim arkadaşlar. Ve tabii ki de robot avı. Evet, evet dostum, evet Amerika. Şimdi arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlar. Şunun sesini kısalım be. Aminem. Lan adamlar bizi öldürecek. Şimdi reis. Şimdi evet. Oy oy ulan ne oluyor lan, yavaş. Aa, aldım aldım aldım. Öldüm. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi evet, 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 evet. Burada robot işi yapacağız. Sizleri almam lazım. Evet, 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 evet. Evet, evet. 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 Gel bakalım buraya, gel aptal. Bak, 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 bak. O robotu alırsak. Oy, oy, oy. Ah, evet, evet. Aa, öldüm, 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 öldüm. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Hadi bakalım arkadaşlar, evet. Evet, şimdi ne yapacağız? Helal olsun lan. Helal olsun işte oğlum, Türk'ün gücü bu. Oy oğlum, Türk diyoruz da Arap da varmış lan burada, neyse. Hadi bakalım efsane. Oy, aldım, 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 aldım. Aldım. Koş, öldürecekler. Geri çekil. Oy. Şu oy adam bizim yanımıza geldi. Hadi arkadaşlar, yapabiliriz bunu. Yapabiliriz. Evet, evet. Ölüm dünyası. Ve öldüm. Neyse arkadaşlar, ama biz kazanıyoruz, evet. Şimdi arkadaşlar bak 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 bak. Sen gel bakalım. Oy, alırım meyhaneni kardeş. Alırız böyle. Ya arkadaşlar. Şimdi oy bak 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 bak. Onu ben alırım kardeş, sen merak etme. Oy oy. Arkadaşlar. Aya sen gel, sen gel bakalım. İpne. Ulan gevşek. Oy ama helal olsun, Arap aldı arkadaşlar be. Oy, maç bitti ama biz kazandık. Evet. Evet. Uhu. Güzel güzel, neyse tekrardan. Ee, tamam arkadaşlar. Hızlı başlıyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Evet, hızlı bir harekat.
Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Neyse hadi bakalım. Hadi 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 koş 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 koş. Koş. Evet evet evet. Yas. Hasbinallah. Ya hak. Ya hak. Hak. Hak dedik, hakkımızı ezdi amına koyayım. Neyse kardeş. Evet. Evet. Bam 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 bam. Sen sen kim oluyorsun? Alırım lan. Uy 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 ama neyse. Neyse. Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Ulan neredesiniz be? Bozayı. Aa! Ateş ejderha gücü. Evet. Hadi. Ama neyse, hepimiz öldük. Arkadaşlar hadi kazanmalıyız. Aa yine Arap. Arkadaşlar yine Arap. Lan yine mi bu adam lan? Adamla aynı şeye geldik anasını satayım. Oy oy. Oy savaşa bak. Hadi lan hadi. Hadi bir ul- Abi alın lan şunu. Alın al al al. Lan şu kefen olmayan kuru kafayı alın lan. Kefen olmayan kuru kafa. Oy arkadaşlar. Oy hadi bakalım. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Hızlı rekor kıracağız. Hadi rekor kıracağız arkadaşlar. Hadi. Uy şimdi ben kazandım. Benim elimde. Ne yaptık? Götürdük. Uy çok güzel arkadaşlar. Evet evet evet. Evet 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 evet. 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 Hadi ulti. Ya adamın çok az canı kalmıştı. Neyse. Adamın çok az canı kaldı da neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Uy adam iyi attı lan. İyi attı lan. Helal olsun. Helal olsun. Sen kim oluyorsun lan? Robot. Ya baban biziz lan. Kafasına bak. Lan dur dur. Uy adamlar ters düz etti beni. Hadi lan bir tane şey kal lan. Yok ya biz bunu alamadık neyse. Neyse bunu alamadık. Uy hadi hadi hadi. Hadi hadi. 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 Aldık aldık aldık. İki tane aldım. İki tane aldım. İki tane aldım. İki tane aldım. Ha, iki tane aldım. Hadi bir tane lan. Bir tane lan. Allah. Maç bitti ve biz kazandık. Evet. Evet. Biz kazandık. Evet dostum. Bu işi biliyorum ha. Q neyse. Şimdi arkadaşlar ee, bu işten şey girip teke tek maça gireceğiz. Herkes tek. Mekanımızı bulalım hacı yani. Hadi bakalım hadi hadi haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi bak bak. Ama hotlamadan önce güzel bir tane taş maş bir şeyler toplayalım yani. Elimiz boş gitmesin yani. Kız istemeye giderken mesela. Uy, evlenenlere selam olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuradan bir zıplayabilirsem. Bak bak nasıl uçuyor. Uy hadi bak. Uy Spider-Man. Oy Batman olmaz. Neydi? Superman. Neyse. Bak bir daha uçacağım. Uy Allah. Bak adam. Kaç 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 kaç. Neyse neyse. Geri vites, geri vites. Geri vites. Evet. Evet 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 evet. Şu adamı alabilirsem çok iyi olur. Oy. Hayır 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 hayır, ölmemeliyim. Koş koş. Ya öldük, ananı satayım ya. Ananı panda panda senin. Ulan ulan panda. Neyse üç tane aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. İşlerle gel. Bakalım. Hadi bakalım, neyse gir acı. Gir acı gir. Haydi bakalım. Bir tane dandik kasadan Messi çıkaracak mıyız göreceksiniz arkadaşlar. Göreceğiz. Biz bu Messi'yi çıkaracağız. Messi'yi çıkaracağız. Ben bir dandik pasa, pasadan diyorum. Dandik bir kasadan Messi çıkarmadan buradan kaçmam aga. Uy bak şuraya bak, uçarak gidelim arkadaşlar. Ulan gir. Tuş bile bozuldu aminim ya, neyse. Hemen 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 bak arkadaşlar, taktiği veriyorum size. Şu taşları ne kadar toplarsanız o kadar er, herkesin ebesini bellersiniz. Yani tavsiyem bu. Sonra efendim neden şey olmadık demeyin. Bak bak şuna çok iyi bir pusu kuracağım. Bak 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 bak. Hadi gel. Hadi gel. Bak bu çok kay- Aa, fake attı lan. Ulan ya Sigma kuralı gibi. Bak bak amanı sevdiğim. Ulan götünü sikeceğim seni. Gel buraya gel gel. Sen mi gel sen mi gel. Uuu. Hadi Mesnevi'den ders aldım. Ulan beni oyalattırıyor. Gel diyor bak bak bak. Oy herkes Mevlana oldu. Ananı satayım. Buralar var ya çok. Oy Allah Allah. Allah. Allah abi Mesnevi'de ulan imanın gücü bu kadarmış lan. Ulan Salih. Bak adı da Salih'miş. Lan Salih hayallerinle oynadım senin. Neyse aldık yine de. Adam beni Me- Mevlana'yla aldı be. Neyse reis. Şimdi arkadaşlar bir daha ee, girelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar devam ki baba ki. Haydi bakalım. Oy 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 oy. Hadi. Hadi. Yürü lan yürü lan. Şu koca poponu kaldırmanı istiyorum dostum. Yok oraya gidemem.
Bu adamı şuradan kapış. Hadi bakalım atla bebeğim. Uy olurum hırsız gibiyim. Uy. Uy kaç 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 topuk beş tane şeyimiz oldu. Tabii ki de adamın raconunu böyle alırız kardeş. Çalgı çengi bizim işimiz. Ulan alev atma, Allah da seni yakacak. Ey mümin kardeş. Gel lan gel, korkma lan. Abi adam bana fake atıyor. Amanız. <laughs> Koş abi. Koş abi. Oy dur kaç dur. Allah. Oy bak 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 adam buraya geliyorsa. Evet yedim seni, sömürdüm ama o da beni sömürdü. Bana şey atıyorsun ulan Rusya, hayallerinle oynadım seni. Putin'i şikayet etmezsem seni gör bakalım. Neyse ya, sıfır mıfır ya. En azından güzel. Ee, hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Hadi bakalım. Reis selamünaleyküm herkese. Herkesin işi ekmeğinde yani gördüğümüz kadarıyla. Şimdi şuradan bir tane taş alabilirsek. Nice. Hadi bakalım. Adam geliyor. Ha, ha tamam mis. Adamdan kurtulduk. Hadi hadi. Hadi son bir hamle. Güzel. Tamam topuk. Topuk topuk topuk. Uy bak şunu almam. Alamam. Kaç topuk geri vites. Şimdi ne yapacağız? Oy bak bak adam geliyor bak bak bak. Seni aldım kardeş. Senin o yumruğunu yesinler. Yumruğunu yumruğunu. Uy adamın adamı böyle çağırın bak bak. Sen gelsene bir nigga. Gelsene sen bir. Gel gel yerim seni bacım yerim seni. Burada seni severler burada. Uy beni sevecek. Neyse biz böyle bir şurada bir saklanalım acı. Şimdi bak. Ulan ya, ulan hala o Salih var ya aklımda lan. İnşallah bana yazar lan o Salih. Salih bu videoyu izliyorsan senin hayallerinle oynadım dost. Uy bak bak hırsızlığın yüz karası. Uy. Uy hadi lan dol dol dol. Dol öleceğim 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 öleceğim. Oy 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 az kaldı canım. Oy sonunda kurtuldum sonunda. Neyse neyse dur abi vurma kurbanınız olayım. Hadi hadi hadi. Hadi uy seni yerim yerim. Ulti bas. Efsoyum be bebeğim. Hadi hadi. Oy. Abi hesaplaşma. Hesabımız. Onun üstüne. Hayır. Hayır ben öldüm. Okey. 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 Evet. Hayır. Lanet olsun. Lan Nisa. Ulan Nisa. Lan Nisa. Lan Nisa. Hayallerimle oynadın Nisa be. Ulan Nisa.
Evet, şimdi geldik. <coughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi hazır olun. Dandik bir kasadan Messi çıkacak arkadaşlar. Bak bak bak, dandik bir kasadan üç. Arkadaşlar like atarsanız Messi çıkar, tamam mı? Hadi bakalım, abone de olun. Oy hadi oy. Oha, Messi çıktı. Messi, buraları montajlarız neyse. Şimdi arkadaşlar görevimiz neymiş? Ama arkadaşlar on iki dakika olmuş gördüğünüz gibi, maalesef on iki dakika olmuş, yani bir görün istedim. O yüzden parça parça yayınımız olacak. Bu kadardı şimdiden. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ulan para da yok anasını satayım. Böyle böyle düşünüyor devrem ya. Ulan neyse, on altı tane daha olsaydı şu Messi çıkarırdım dandik bir kasadan. Şimdi bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Like at, abone ol, güzel yorum yaz. Ezbere yorum yazma. Bak ezbere yorum yazıyorsunuz sonunda yani neyse. Ben sizleri seviyorum. Like at. Bye bye.